Benim bizzat belediye başkanı iken 2004'te maruz kaldığım böyle bir işte bir yere askeri bir ordu evine nikah kıymak için giderken kapıdan çevrilmiştim eşimden birlikte. Çok üzülmüştüm.
Ciddi misiniz siz?
Tabii tabii.
Siz belediye başkanıydınız, nikah kıymaya gidiyorsunuz.
Nikah kıymak için eşim de yanımda başörtülü olduğu için tabii tabii geri çevrildi eşim.
Ordu evindeki nikah.
Onu almadılar içeri. Ve yanımda Kenan Işık da vardı üstelik. Şu anda rahatsız yatıyor, Allah sağlık sıhhat versin.
Evet.
Daha doğrusu Kenan Bey nikah şahidi olacaktı. Ben nikah kıyacaktım. Eşim de yanımdaydı. İçeri giremedik. Yani 2002'den sonra işte AK Parti iktidarı özelde bu ama genelde bütün toplumsal katmanların rahatsızlıklarına tercüman olmayı amaçlayarak geldi. Biz gelecek kuşakların hassasiyetlerini siyasi parti olarak dillendirmemiz lazım. Şimdi gençler ne istiyor? Kadınlar ne istiyor? Ne düşünüyor? Toplumu yozlaştırmadan, yani ne gibi biliyor musunuz? Bir fıskiye düşünün. Tepesinde hep böyle su zerrecikleri vardır ama bir tane hep aynı görürsünüz.
Evet.
Hep aynı kalarak nasıl değişebiliriz bunu düşünmemiz lazım. Yani toplum değişiyor.
Çok güzel tanımladınız.
Toplum dönüşüyor. Yani diyalektik felsefenin de temeli biliyorsunuz değişimdir. Yani Marx'ın ve Lenin'in oturttuğu felsefede diyalektik materyalizm temeli değişim üzerine kuruludur. Baktığınızda Kur'an-ı Kerim'in kodları da değişim üzerine kuruludur. Ama biz onu statik hale de getirdik. Biz skolastize ettik. Yani işte çağdaş Hristiyan felsefesi gibi onu biz skolastik hale durdurduk. O yüzden hayat devam ediyor, her şey gidiyor, ileri gidiyor. Değişime karşı geldik zaman zaman siyaseten, onu söylemek istiyorum.
Peki şunu soracağım. AK Parti bu değişimi yakalayabilecek kapasiteye sahip mi şu an? O beceriye sahip mi şu an?
Bence her zaman sahip. Her zaman sahip.
Bir tıkanma olmadı mı sanki?
Evet, bir şey var.
Son 4-5 yıldır bir tıkanma olmadı mı?
Var tabii, bir tıkanma var.
Çünkü Sayın Gül, 11. Cumhurbaşkanımız AK Parti reformcu kimliğini kaybetti demişti birkaç toplantıda.
Evet.
Bu uyarıyı yapan bu partinin en tepesindeki isimlerden biri. Yani o reformcu kimlik, o değişimi yakalayamama anlamına gelmiyor mu sizce?
Şimdi zaten ister istemez güç ve iktidarken sizi biliyorsunuz zehirlemeye başlar, statik hale getirir. Orada yapacağınız her şey yeni bir program, yeni bir kadrolarla önünüzün açılmasıdır. Şimdi bakın geriden gençler geliyor. Çok ciddi, inanılmaz geliyor. Biz böyle şey vardır. Yani biz olmasak dünyanın sonu gelir. Yani burada işte
Bu siyasetçilerin genel duygusudur.
ama Yani bu hastalıktan da kurtulmamız lazım bizim. Biz olmasak, ben olmasam, işte şu olmazsa biz yandık, gittik, yıkıldık yok. Yani dünya milyonlarca yıldır insanlar geliyor, gidiyor, yönetiyor. Toplum değişiyor. Buna ayak uyduran siyasi partiler kalır. Ayak uyduramayanlar için de toplumun siyaset mezarlığı burada duruyor.
Evet. Peki AK Parti'de böyle bir tehlike sinyali hissettiniz mi? Bu değişimi yakalayamayacak dediğiniz anlar oldu mu?
Bu %50 %50. Değişimi yakalayabilir de yakalayamaz da. Ama gösterecek olduğu şeyle alakalı bu. Biz şunu yapmamamız lazım. Ben iktidar oldum. Herkesi döverim. Ben her şey benim değil. Biz toplumun yüzde binde hatta milyonda bir farklılığı varsa onlarla birlikte yürümemizin gerektiğini düşünüyorum. Onları önemsemek lazım.
Bu çok önemli bir.
Zaten demokrasinin tanımında biz deriz ya çoğunluğun idaresi diye, tam tersi. Demokrasi toplumdaki en küçük farklılıkların değerlendirildiği yönetim biçimidir. En küçük bir farklılık kim var? Onun bile önemsendiği yönetim biçimidir. Ama biz işte çoğunluk, evet çoğunluk önemli bir şeydir. Sandık önemli bir şeydir. Kazanırsınız ama sizin gibi düşünmeyen, inanmayan, yaşamayanların düşünmesi, inanması, yaşaması için de elinizden gelen her şeyi yaparsınız.
Evet. Bu biraz önemli bir altı çizilecek cümle olarak görüyorum. AK Partili kimliğiniz de olduğu için bunu ifade ediyorsunuz. Bu toplulukta 13 yılda kendisini dışlanmış hisseden insan sayısı çok da fazla, değil mi?
Azalması lazım işte onlar.
Azalması lazım. Onun için o zaman AK Parti'nin politikasında daha kapsayıcı, kucaklayıcı bir takım adımların atılması gerekmiyor mu?
Zaten benim söylediklerim bu adımın atılması gerektiğinde. Şöyle bir şey. Toplumda herkes terör ve şiddete bulaşmadıkça düşüncesini söyleyebilmelidir. Biz bunu söylemelerine de izin vermeliyiz. Ya kardeşim bak, konuşmayan adam atom bombası gibidir ve tehlikelidir.
Evet.
Konuş. Ne istiyorsun? Şunu iste, iste. Bunu iste, iste. Her şeyi söyle. Ama ne olur bunu söylerken beni de dikkate al.
Bana silahı dayatma, şiddeti dayatma, kaosu dayatma.
Kavga etme, şiddet dayatma, tokat atma, yumruk atma, kaos. Tabii tabii yani kaos. Ya insanlar Türkiye'de mesela Güneydoğu'da bir takım şeyler oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani kavga etmeden bu işler konuşulsun. Netice itibariyle en sonunda masaya gelip konuşulacak. Ne olur birbirinizi kızmadan, bağırmadan, çağırmadan, gürültü patırtı etmeden Birbirinizle <clears throat> anlaşma yaşamaya çalışın.
Evet.
Ben bir şey bakın, toplumun en tehlikeli şeyi ne biliyor musunuz? Tanımadan, bilmeden ötekileştirmektir. Çok insan bilirim. Tanımadığım zaman ona karşı ön yargılarım oldu. Oysa tanıdıkça, anladıkça, sevdikçe bırakınız ön yargıyı, onu korumaya çalışmışımdır. Ben bunu bildim. Hepimiz için de bu geçerli. Biz şey yapmamız lazım. Yani burada karşımızda, sağımızda, solumuzda değil. Biz hepimizin birlik olduğunu düşüneceğiz. Öteki yok. Valla bütün değerler, şimdi düşünün, sağ sol tanımları dünyada nasıl kullanıyor, biz nasıl kullanıyoruz onu. Önemli olan temelde insandır. Birlikte yaşama erdemine kavuştuğumuz zaman biz bugün burada siyasi partileri değil de mesela şunu konuşacaktık belki. Türkiye'de bu yıl kaç kitap yayınlandı?
Evet.
Kaç makale yayınlandı? Kaç tane bilim adamımız kaç buluş yaptı? Nobel'i işte edebiyat ödülünü bizden birisi aldı ama işte bizim Cannes Film Festivalimizde veya Avignon'da kaç filmimiz, Avignon'da kaç tiyatro oyunumuz veya Tetova'da antik tiyatro kaç tane festivale katıldık diyecektik.
Kaç filmimiz temsil edildi? Peki bir virgül koyayım. Basın özgürlüğü konusunda da ciddi endişeler var.
Tabii.
Can Dündar ve Erdem Gül'ün tutuklanması, bir de işte cemaate yakın medya organlarının bir şekilde kayyum yoluyla el konulması diyebiliriz. Bütün bunlar ifade özgürlüğüne yönelik müdahale anlamı taşır mı? Cumhurbaşkanına hakaret gerekçesiyle çok sayıda gazeteciye ve vatandaşa da soruşturma açılıyor. Bunlar da ifade özgürlüğüne müdahale olarak değerlendirilebilir mi sizce? Çok kısa kısa alayım, 2-3 başlıkta bitirelim.
Tabii şöyle şöyle. Şimdi ben temelde özgür bir şekilde düşüncesini söyleyen insanların söylemesine yanayım. Ne olursa olsun. Şimdi insanlar konuşmadığı zaman tehlikelidir dedim ya size.
Evet.
Olabilir, yanlış şeyler söyleyebilirler, yanlış şeyler yazarlar. Ama bunun da tabii gazetecilik sınırları içinde kalması ile herhangi bir terörü işaret etmesini siz ayırt edersiniz. Gerçekten gazetecilik faaliyeti içindeyse bu faaliyetlerin özgürce söylenmesinden yanayım, amansızca yanayım. Çünkü biz de geçmişte, yıllar içinde düşüncelerimizi söyleyemediğimiz, yutkunduğumuz zamanlar çok oldu.
Evet.
İnsanlar serbestçe konuşmalı.
Sizin de gazetecilik geçmişiniz var.
Tabii tabii, yani ben çok iyi biliyorum. Bir sözcüğü, bir kelime yazarken çok düşündüğümüzü biliyorum. Benim şahsi kanaatim değil. Evrensel hukuk gereği bir, iki, İslami terminoloji gereği iki, insanlık jargonu gereği üç, insanlar rahatlıkla ifadelerini söyleyebilmelidirler. Çünkü toplumu, ifadeyi söyleyemediğinizde toplumu kim göyertecek, kim çeşitlendirecek, onu kim çok sesli hale getirecekse bu gelmeli. Ama tabii bir de şöyle,